Hain mi, kahraman mı? Kendisi için mi yoksa devletin geleceği için mi kuşatmaya karşı çıktı? Kimden bahsediyoruz? Elbette Çandarlı Halil Paşa'dan. Peki kimdir bu Çandarlı Halil Paşa? İstanbul'un fethi denildiğinde aklımıza birkaç kilit şey gelir hemen. İkinci Mehmet'in dirayeti, Urban Usta'ya yaptırılan toplar, gemilerin karadan yürütülmesi, lağımcılar, hocası Akşemseddin'in mektubu ve elbette Çandarlı Halil Paşa'nın kuşatmaya karşı çıkması. Çandarlı İbrahim Paşa'nın oğlu Halil medresede eğitim gördü. Fakat kimlerden eğitim gördüğü, eğitim sonrası hangi görevlerde bulunduğuna dair bilgi bulunmamakta. Sultan birinci Murad'ın kızı Üzeyir Hatun'un torunu Mehmet Bey'in Mayıs bin dört yüz yirmi altı tarihli vakfiyesine göre bu tarihe kadar kazasker olarak görev yaptı. Daha sonra ailenin diğer fertleri gibi ilmiye sınıfından ayrıldı ve babasının ölümünden sonra kazaskerlikten vezir-i azamlığa getirildi. Sultan ikinci Murad'ın saltanatın sonuna kadar da güçlü bir vezir-i azam olarak görevini sürdürdü. Çandarlı Halil Paşa, Çandarlı ailesinden gelen beşinci vezir-i azamdı. Sultan ikinci Murat savaşlarda ard arda düşmanlarına kaybedince saltanatı bin dört yüz otuz dokuzda oğlu ikinci Mehmet'e bıraktı. İşte tam da bu noktada Çandarlı Halil Paşa Osmanlı tarih sahnesine çıkıyor. Zira Mehmet çocuk denecek yaştaydı. on iki yaşındaki sultan devlet işlerinde devşirme lalası Zağnos Paşa'nın tesiriyle hareket ediyordu. Çandarlı bu durumdan hiç hoşnut değildi. Zaten Çandarlı o döneme kadar devletin içinde muazzam bir güce kavuşmuştu. Onun isteği ve emri olmadan devlette işler yürümüyordu. Bir çarpık düzen olmuştu. İki başlılık oluşmuştu devletin içinde. Ama Çandarlı Halil Paşa boş durmuyor. Sürekli olarak inzivaya çekilmiş olan ikinci Murad'ın yanına gidip ikinci Mehmet'i yani oğlunu şikayet ediyor. Tekrardan tahta geri dönmesi için ikna çalışmalarında bulunuyordu. Bazı kaynaklar Çandarlı Halil Paşa'nın ikinci Mehmet'i sabırsız ve deneyimsiz olarak gördüğünü yazıyor. Bu arada ikinci Mehmet'in tahta çıkmasını fırsat bilen düşmanlar bir araya gelip Papa'nın da desteğini alıp Osmanlı'nın üstüne yürüyor. Savaş artık kapıda. Vezir-i Azam Çandarlı Halil Paşa ikinci Mehmet'i babasını başkomutan sıfatıyla geri çağırması için ikna ediyor. İkinci Mehmet'in babasına yazdığı mektupta "Baba, padişah sizseniz ordunun başına geçiniz. Şayet bensem ordunun başına geçmenizi emrediyorum" ifadelerinin yer aldığı belirtilir. İkinci Murat mektuba olumlu yanıt verir ve tekrardan ordunun başına geçer. İkinci Murad'ın ordunun başına geçmesiyle Osmanlı Devleti Varna Muharebesi'nde büyük bir galibiyet kazandı. Zafer sonrası ikinci Murat oğlu ikinci Mehmet'le birlikte Edirne'de kaldı. Fakat daha sonra Manisa'ya çekildi. Ama Çandarlı Halil Paşa kurduğu planlarla ikinci Mehmet'i tahtından ederek yeniden ikinci Murad'ın padişah olmasını sağladı. Devlet içinde muazzam bir güce kavuşmuş olan Çandarlı Halil Paşa eskisi gibi at koşturmaya devam ettirebilecekti. Darbeyle tahtından indirilen ikinci Mehmet Manisa'ya gönderildi.
İkinci Mehmet Manisa'ya giderken kendini tahttan indiren Çandarlı Halil Paşa'yı bir kenara not etmişti. üç Şubat bin dört yüz elli birde ikinci Murat hayata gözlerini yumdu. Çandarlı Halil Paşa da istemeye istemeye Manisa'da bulunan Şehzade Mehmet'e mektubu göndererek saltanatı devralmasını istedi. İkinci Mehmet'in Edirne'ye gelmesi on altı gün sürdü. on altı günlük süre boyunca Çandarlı Halil Paşa devleti tüm yetkileriyle idare etti. Yıllar önce bir darbeyle tahttan indirilen genç Mehmet, bilenmiş ve bilgilenmiş şekilde Edirne'ye geri döndü. İkinci Mehmet'in tahta oturduğu toplantıda Çandarlı ve diğer paşalar padişahtan uzak bir noktada bekliyordu. İkinci Mehmet onları dönüp bakarak "Babamın paşaları neden benden uzakta duruyor, yanıma gelsinler" dedi. Başta Çandarlı olmak üzere salondaki bütün herkes büyük bir şaşkınlığa uğramıştı. Zira Çandarlı dahil bütün herkes İkinci Mehmet'in ilk iş olarak intikamını almak için Çandarlı'yı idam edeceğini düşünüyordu. Ama öyle olmadı. Zira ikinci Mehmet ne yapacağını asla belli etmeyen ve söylemeyen bir hünkârdı. Bir defasında sefere çıktıklarında bir paşa, "Hünkârım acaba sefer nereyedir?" diye sorduğunda ikinci Mehmet celallenmiş, paşasına dönerek "Paşa, eğer zihnimden geçenleri şu sakalımdan bir tel bilseydi hepsini kesip atardım" diye cevap vermişti. İkinci Mehmet biliyordu ki Çandarlı'yı görevden alırsa devletin içinde dengeler oynayabilirdi. Dere geçerken at değiştirilmez. Padişahın büyük fikirleri vardı. Bu sebeple Çandarlı'nın görevde kalması gerekiyordu. Çandarlı o toplantıda biat ederek tekrar vezir-i azamlık makamında kalmayı başardı. Bu vezirliği döneminde Karamanoğlu İbrahim Bey ile vuku bulan savaşlar neticesinde bir anlaşma imzalandı. Yine Macaristan Saltanat Naibi Jan Hünyat'la üç yıllık bir barış yapıldı. Sırp elçileriyle dostluk anlaşmaları yenilendi. Bizans sarayında bulunan Şehzade Orhan Çelebi'nin Rumeli tarafından serbest bırakılmaması için Bizans devletine karşı daha yumuşak bir siyaset izlendi. İkinci Mehmet Bizans'ın üstüne yürüdüğünde, yani İstanbul'u kuşattığında ne arkasında düşman bırakmak istiyor ne de Bizans'a gelebilecek herhangi bir yardım olmasını istiyordu. Bunları engellemek için ilk başlarda yumuşak bir politika sergiliyordu. Elbette ki Çandarlı ikinci Mehmet'in kuşatma fikrinden haberdardı ve buna tamamen karşı çıkıyordu. Devletin sonunun geleceğini, Bizans'ın yenilmez olduğunu düşünüyordu. Bu düşüncelerini de sürekli olarak hünkâra ifade ediyordu. Fakat hünkâr kuşatma fikrinde kararlıydı. Bunu da sürekli deklare ediyordu. Çandarlı her ne kadar kuşatmaya karşı olsa da aldığı emirler doğrultusunda İstanbul'un fethi için yapılan hazırlıklar sırasında gerek Rumeli Hisarı'nın inşasında gerekse top dökümünün sağlanmasında büyük hizmetlerde bulunuyordu. Genç Mehmet kendisini tahttan indiren Çandarlı'ya iyi davranıyordu. Lakin Çandarlı her ne olursa olsun geçmişi asla ama asla unutmuyor, sürekli olarak da tedirgin bir hayat yaşıyordu. Kuşatma başlamıştı. İkinci Mehmet çocukluk rüyasını gerçekleştirmek, Peygamber Efendimizin hadisine mazhar olmak için canhıraş şekilde çabalıyordu. Kuşatma uzun sürmüştü.
Zafer hemen elde edilememişti. Kuşatma uzun sürdükçe Çandarlı kuşatmaya karşı olma duruşunu daha da güçlendiriyordu. Sürekli olarak hünkâra kuşatmanın kaldırılmasını söylüyordu. İkinci Mehmet Vezir-i Azam'ının bu düşüncelerine karşılık Zağnos Paşa'nın tekliflerini destekleyen Molla Gürani ile Akşemseddin'in tavsiyelerine uyarak İstanbul muhasarasına devam etti. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul fethedildi. Osmanlı bayrağı Bizans surlarına dikildi. Konstantinopol artık İslam yurduydu. Fetih sonrası Çandarlı Halil Paşa'nın Bizans'tan rüşvet aldığı iddia edildi. Hatta bu iddia Büyük Osmanlı tarihçisi Aşık Paşazade tarafından da dile getirildi. Bazı tarihçilerse Çandarlı Halil Paşa'nın rüşvet almadığını, kendi koltuğunu korumak için kuşatmaya karşı çıktığını savundu. Hala da savunanlar var. Zira onlara göre Çandarlı Halil Paşa kendi koltuğunun devamını Bizans'ta görüyordu. Bizans yıkılırsa kendisini de artık Vezir-i Azam olmayacağını düşünüyordu. Ki öyle de oldu. Fetihten hemen sonra otuz Mayıs bin dört yüz elli üçte ikinci Mehmet kendisini darbeyle tahttan indiren Çandarlı Halil Paşa'yı görevinden azletti. Paşa çocuklarıyla birlikte tutuklandı. Çocukları daha sonra serbest bırakılsa da Çandarlı Halil Paşa kırk gün sonra idam edildi. Çandarlı ailesinin mallarına el koymuştu. Devlet tarafından el konulan mallar ikinci Bayezid tarafından aileye iade edildi. O tarihten bu yana Çandarlı Halil Paşa'nın vatan haini mi yoksa vatan kahramanı mı olduğu tartışması süre geliyor. Sanırım uzun yıllar yine bu tartışılacak. Ama tarih bize bir şey gösteriyor. Güç, lütuf olduğu kadar ceza da olabilir.